Aman yarabbim. İçinde köpek kalmış ha.
Hı hı.
Ee,
İnecek mi?
Hayır hayır.
Yok.
Yok.
Yok, inme ha.
Sakın ha.
yok canım inmeyeceğiz. Bir dakika dur. Bakalım ya. Kalk sen lan. Bak hele ipne mahsus yiyemiyor.
Bu kuyunun ağzı kapalıydı. Çocukken oynardık. Üç sene önce kendiliğinden açıldı.
Yunus bir saniye.
Sarı! Şşt!
Köpek sizin mi?
Yok, bizim değil ya. Şuradaki vatandaşın.
Mahsus diyor. Demek ki daha önce kurtardık onu.
Hmm. O bilmiyor şimdi. Taktın mı?
Abi taktırmıyor, çıkarıyor geri bak.
Anında çekmek lazım işte.
Abi kafasını yapıyor. Gönderiyor.
Gel gel. Sus. Sus.
Taktık tamam.
Taktırma.
He?
Taktırma.
Taktırmadı mı?
Böyle kafasını döndürüyor.
Göre bakın görüyor.
Işıta abi.
Ha. Gel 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 gel. Gel.
Evet tamam.
Çıkarıp.
Seni mi tutalım? Abicim sen şu şeyi tutar mısın? İpi ucunu.
Gitti mi?
Arkadaş çıksın. Evet hemen. Dur gevşet. <laughs> Oo, özgürlüğüne kavuştu. Vay. <laughs>
Ellerinize sağlık.